Evet. <clears throat> Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Evet. Konumuz hisse senetlerinin zekatı nasıl verilir? Onlar ne ticaret ne de alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıp koyamadığı insanlardır. Nur suresi 24-37. Hisse senetlerinin zekatı nasıl verilir? Hisse seneti anonim şirketlerin mali varlıkları üzerinde mülkiyet hakkını temsil eden kıymetli evraktır. Bu senede sahip olan kimse pay oranına göre şirketin kar ve zararına ortak olur. Faaliyet alanı ve finansal gelirleri İslam'a göre meşru olan şirketlerin pay senetlerini alıp satmakta dinen bir sakınca yoktur. Borsada işlem gören bir şirketin hissesine sahip olan kişi şirketin kar etmesi durumunda hisse sahibine isabet eden kar payı tek başına ya da başka birikimlerle birlikte nisap miktarına ulaşır ve üzerinden bir yıl geçerse %2,5 oranında zekata tabi olur. Sadece kar payından istifade amacıyla alınan hisselerin zekatı alınan kar payı üzerinden hesap edilir. Kar payı üzerinden zekatı ödenen hisse senetleri için değeri üzerinden ayrıca zekat verilmesi gerekmez. Alınıp satılmak suretiyle kar elde etmek amacıyla sahip olunan hisse senetleri ticaret malı hükmündedir. Bu durumda zekat sahip olunan hisselerin toplam değeri üzerinden hesap edilmelidir.
İnsan öldüğünde amel defteri kapanır ancak şu üç durum hariç: faydası devam eden sadaka, istifade edilen ilim ve anne babasına dua eden hayırlı evlat. Amel defterimiz insanın dünyada benimsediği inanç ve işlediği bütün fiiller kıyamet gününde bir kitap halinde kendisine sunulacak. Okuma bilen ve bilmeyen herkesten kendi kitabını okuması istenecektir. İşte bu kitaba amel defteri denir. Dünya hayatında herkes amel defterini kendisi yazacaktır. Hayır işleyen hayır, şer işleyen şer yazacaktır. Cennete girecekler amel defterlerini sağ taraflarından yüzleri parlak bir halde, cehenneme gireceklerse sol taraflarından yüzleri kapkara bir halde alacaklardır. İyi kulların amel defterleri illiyinde ve günahkarlarınki ise siccinde bulunacaktır. Amel defterimiz kiramen katibin melekleri tarafından 7/24 kayıt yapan bir sistem misali hiçbir husus geride bırakılmaksızın kaydedilmektedir. Bu sebeple Müslümanın otokontrol mekanizmasına sahip olması gerekir. Cibril hadisinde geçtiği üzere Müslümana ihsan şuuru yaraşır ki o da şudur: Allah'ı görüyormuşçasına kulluk etmektir. Her ne kadar biz onu <clears throat> bu dünyada göremesek de o bizi her daim görmekte ve gözetmektedir. <clears throat> Allah'ım bana doğru olan ilham et. Doğru olanı ilham et beni ve beni nefsimin şerrinden koru. Amin. İstiaze. İnsan çaresiz kaldığı durumlarda kendisini hayata bağlayacak ve kendisine güven verecek yüce bir varlığa sığınma ihtiyacı duyar.
İstiaze her türlü kötülükten korunabilmek için Allah'ın yardım ve himayesini istemektedir. Peygamberler çeşitli vesilelerle Rablerine sığınmayı bir hayat tarzı olarak benimsemişlerdir. Hazreti Musa, Firavun gibi ahirete inanmayan kibirlilerden Allah'a sığınmıştır. Mü'min 40-27. Hazreti Peygamber de bütün kötü sıfatlardan, şeytanın vesvesesinden Allah'a sığınmıştır. Bu maksatla daha çok İhlas, Felak ve Nas surelerini okumuş, bunu ashabına da tavsiye etmiştir. Mümine düşen sadece kederli anlarında değil, en güçlü zamanlarında da Allah'a sığınmasıdır. Bazen onun kudretini tefekkür ederek zihin istiaze eder, bazen onun af ve mağfiretini gönülden talep ederek kalp istiaze eder, bazen de onun yüceliğini içinden geldiği şekliyle kelimelere dökerek ise dil istiaze eder. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığı şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. İsra suresi 17-36. Evet. Allah Resulü'nün gölgesi Abdullah bin Ömer. Nübüvvetin 3. yılında Mekke'de doğan Abdullah bin Ömer henüz buluğ ermeden İslam ile şereflendi. Babası Hazreti Ömer'in ve ablası Hazreti Hafsa'nın Resul-i Ekrem'e olan yakınlığı sebebiyle vahiy çevresinde büyüdü. Resulullah'tan bir an bile uzak kalmamak, onun civarında bulunabilmek için Mescid-i Nebevi'de zamanı geçirirdi. Suffe faaliyet geçince de yaşam alanı olarak <clears throat> baba evinden çok Suffe'yi tercih etti. İbni Ömer Allah Resulü'nün sünnetine ittiba hususunda ashabın en hassas kişisi olarak şöhret bulmuştur. Zekası ve gözlem kabiliyeti sayesinde küçük yaşlarından itibaren gerek Allah Resulü'nden gerekse birlikte kaldığı ashab-ı kiramın büyüklerinden çok istifade etmiş. Bu hasletiyle sahabenin önemli alimleri arasında fikrine başvurulan biri sayılmıştır.
İbni Ömer emin olmadığı mevzularda konuşmaktan son derece sakınmış ve hadisi şerifleri muhtemel yanılgıları azaltmak, unutmadan kaynaklı hataları bertaraf etmek maksadıyla yazıya aktarmıştır. Beni Rabbim edeplendirdi, dil ve edebiyat bakımından yetiştirdi ve bunu ne güzel yaptı. Divan şiirinde ahlaki değerlerimiz edep. Edebiyat tarihimizi içine alan ve günümüze kadar uzanan anlamıyla edep, insanı kötü huylardan uzaklaştırıp kemala ulaştıran bir hal olarak anlaşılmıştır. Edep, İslam ahlakının benimsenip uygulandığı toplum ve meclislerde ince düşüncenin, hikmet ve zarafetin miyarı olmuş, insanın söz ve davranışında imrenilen, öğütlenen bir karakter güzelliği şeklinde binlerce manzumede konu edilmiştir. Şairlerimiz sayısız beyitlerinde edebe uygun olan söz ve davranışlara dikkat çekerek okuyucularını eğitircesine edebi beyitler söylemişlerdir. İnsanın edeple susmasını ahlak bahçesinde açan ve gönülle huzur veren goncaya benzeten Naili der ki, hamuşi edep ki kuşayış pezir olur bir goncedir, haddi kail ahlaktan kopar. Dinimiz ölçülerini tayin ettiği güzel ahlakı anlatan divan şairleri kendilerini edebi olanı yaymakla görevli saydıklarından güzel olan ne varsa şiirlerinden övmüş, çirkin olanları ise yermişlerdir. Evet, Bayram Özendi. YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar.